Aşk, para, dram, entrika ve bunun gibi birçok şeyi duymaya hazır olun. Çünkü Süleyman Demirel Üniversitesi öğrencilerine iki bin yirmi üçü üç kelimeyle tanımlamalarını istedik. Şahsen bana sorsalar, eee, iki bin yirmi üçü üç kelimeyle tanımlar mısın diye, yalnızlık, fakirlik, gurur derdim. O zaman öğrencilerimize de soruyoruz. Hadi gidelim. iki bin yirmi üçü üç kelimeyle tanımlasan nasıl tanımlardın?
Depresyon, bekleyiş, acı.
Zor, sıkıntılı ve mutsuz ya.
iki bin yirmi üçü üç kelimeyle tanımlasanız nasıl tanımlarsınız?
Ee, yorucu, <laughs> umutlu, ee, bir de kayıp.
Umutsuz, sıkıcı. Bir de ne olabilir? Yorucu.
Benden replik çaldı, benden saymıyorum. Saymıyorum mu?
Kavga çıktı. Kaçalım. <laughs> Yani genel olarak baktığımız anda öğrencilerin hayattan bezmiş olduğunu söyleyebilirim. Ben birinci sınıfım, ben daha bezmedim. Ee, iki bin yirmi üçü tanımlasanız üç kelimeyle nasıl tanımlarsınız?
Zor, ee, eğlenceli, parasız.
Aşk, mutluluk, huzur.
Teşekkürler size.
Hmm, huzur, mutluluk. Aşk çok vermedi ya. Para.
Acı, gözyaşı ve hüzün.
Depresyon, stres, acı.
Bizim gençlerin bir hobi falan mı edinmesi lazım artık bilmiyorum ama depresyonda herkes. iki bin yirmi üçü üç kelimeyle tanımlarsan nasıl tanımlarsın?
Şanssızlık, kötü günler, bir de güzel sevgi.
iki bin yirmi üçü üç kelimeyle tanımlarsanız nasıl tanımlarsınız?
Berbat. <laughs> Berbat, berbat.
iki bin yirmi üçün bize kattıklarından sonra Süleyman Demirel Üniversitesi öğrencilerine iki bin yirmi dörtten beklentilerini sorduk. Öncelikle şuna sormak istiyorum. Pardon, bakar mısınız? Pardon. Ama iki bin yirmi dört yılından beklentileriniz tam olarak nedir?
Daha şanslı ve yüzümün güleceği bir yıl olması.
iki bin yirmi dört yılından beklentim, e, yeni bir iş, yeni bir aşk.
Yeni bir aşk, yeni bir iş, yine gülecek bir neden lazım. Yeni bir haber, yeni bir kader.
Şahsen bana sorarsanız iki bin yirmi dört yılından beklentilerim ee, tam olarak ne olabilir bilmiyorum. Akademik kariyer olabilir. Çünkü birinci sınıfım. Ee, şöyle maaşıma yüksek bir zam falan böyle. O da güzel olabilir. Ondan sonra aşk, huzur hayatım olabilir belki. Mental sağlığımın düzelmesi olabilir. iki bin yirmi dört yılından beklentilerin nelerdir?
Başıma kötü olay gelmesin, başka bir şey istemiyorum.
Bir şey diyeyim mi? Şu ana kadar aldığım en güzel cevaplardan bir tanesiydi. Yok paraymış, yok aşkmış. Adam kendi canını düşünüyor yani.
iki bin dört yılından kaybettiklerimi geri almayı bekliyorum. Duygularımı.
iki bin yirmi dört yılından beklentileriniz nelerdir?
Akademik olarak başarılı olmak, bir de zengin <laughs> olmak.
Benim iki bin yirmi dörtten beklentim Formula birde Red Bull dominasyonunun bitmesi. Beşiktaş'ta şampiyon olsun. Benim beklentim bunlar.
iki bin yirmi dört yılından beklentiniz nedir tam olarak?
Para. <laughs> Para. Başka? Sağlık yeter.
Sağlık bu arada. İlk sağlığımızın yerinde olması. Sonra para kazanılır zaten. Neyse, konumuza dönelim. Sağlık. Akademik kariyer. Mutlu bir ilişki. Para da ekleyelim.
Benim mi? Benim aşk hayatımın düzelmesi olabilir. Ondan sonra ee, belki terfi alma olabilir. iki bin yirmi dört yılından beklentileriniz nelerdir?
Mezun olmak. Ben umut bekliyorum ya. Güzel şeyler olsun iki bin yirmi dörtte. Yani mezun olayım. <laughs> Mezun olmak.
Kimse para istemiyor. Bir tek ben istiyorum herhalde. Yani. <clears throat> Sen de mi istiyorsun? Kameraman beyefendi, siz de istiyor musunuz acaba?
Dolgun bir banka hesabı, iki yüz kırk metrelik bir yat, sağlık.
Peki e, kameramanımız e, Mehmet Ali Bey, yatı Eğirdir Gölü'nde mi süreceksiniz beyefendi?
Beyşehir Gölü'nde sürmeyi düşünüyorum.
iki bin yirmi dört yılından beklentileriniz tam olarak nelerdir?
<laughs> Çok güzel bir soru. Yani klasik şeyler ya, sağlıklı bir yaşam falan. Mutlu olsun herkes.
Tabii eczacı olunca sağlık önemli olduğunu şey yapıyoruz.
Tabii, <laughs> evet, önemli oluyor.
O zaman size dönüyorum.
Benim de sağlık, başarı, huzur, klasik.
O zaman size
Ben farklı bir şey söyleyeyim. Ee, Filenin Sultanları'nın olimpiyat şampiyonu olmasını.
İnşallah hedeflerinize ulaşmanıza ve hayallerinize ulaşmanızı diliyorum. Görüşürüz. Söyleyeceğim duayı unuttum. Genelde öyle demiyordum. Ne diyordum? iki bin yirmi dörtten beklentileriniz nelerdir?
Aşk, <laughs> para, mutluluk, huzur.
O zaman inşallah bulursunuz diyerek size çeviriyorum.
Ben atama bekliyorum. <laughs> Atama da olsun.
O zaman size dönüyorum.
Benim de aynı. Atama, atama. Aşkı buldum ben.
Evet, gördüğünüz üzere birbirinden farklı cevaplar aldık ve size tek temennimiz şudur ki umarım iki bin yirmi dört sağlık, mutluluk, huzur, para ve geri kalan her şeyi katmasını dileyerek iyi günler diliyoruz.